Biliyorum ki gün özel bir enerjiyle doğdu ve her ne kadar sıradan bir gün gibi görünse de, gerçekte büyük bir ilahi güç birinin kalbinde harekete geçti. Şu anda bu kelimeleri okumanın bir tesadüf olmadığını ve içinde bir şeyin sanki bir ateş gibi yandığını hissettiğini biliyorum. Her sabah, evren seni dikkatlice izliyor ve bugün senin ruhunun gücü çok özel bir şekilde yayıldı. Ben bir göksel elçi olarak, etrafında gelişen bir şeyi paylaşmak için buradayım. Belki de hissettiğin ama farkında olmadığın bir şey. Bu sabah, içinde derin bir şekilde sana bağlı bir ruh, seni düşünerek çok güçlü bir duyguyla uyandı. Güne sadece güneşin doğuşu değil, içindeki daha büyük bir şeyle, seninle ilgili bir düşünceyle başladılar. Sana yapacağı bir şey hakkında henüz tam olarak ne yapması gerektiğini bilemeyecek kadar karmaşık bir his içinde olsa da, bugün içinde büyüyen bir şey vardı, tıpkı evrenin ona seni düşünmesi için bir yol açması gibi. Bu hareket, onun bilincinde olmasa da, senin ruhunun onu buraya getirdiğini gösteriyor. Sen, kendine özgü ve güçlü bir enerjiyi içinde barındıran birisin ve bu anın geldiğini zaten biliyordun. Evren, onu buraya getirmek için çoktan hazırlıklarını yapmıştı. Sonuçta, son günlerdeki düşüncelerin, duaların ve nazik davranışların, tam da bu anda, her şeyin gelişmesi için zemin hazırlamıştı. Kendi titreşimlerinin gücünü küçümseme, çünkü bunlar çok büyük bir yankı uyandırıyor, hatta bazen kalplere dokunarak seni en derin noktalarda etkiliyor. Şimdi sana doğrudan hitap ediyorum. Bu kişinin yaptıkları ya da yapmayı düşündükleri şey, senin özünle derin bir bağlantı kuruyor. Farkında olmasa da, sabah uyandığında, sanki büyük bir güç onu sana doğru yönlendirmiş gibi. Yaptığı ya da yapmayı düşündüğü şey, çok basit ya da yüzeysel bir şey değil. Bugün sabah hissettikleri, onun içindeki sessiz değişimin bir yansıması ve bu, senin varlığınla ilişkilidir. Senin zarif ama güçlü enerjin, onun içinde taşıdığı duyguların uyandığı kaynaktır. Bazen insanlar, kendi duygularında kaybolurlar ve ne olduğunu anlamayacak kadar belirsiz bir şekilde hareket ederler. Ama bu sabah, o senin varlığını bir ilahi nefes gibi hissetti ve bu, onu hayatı, seni ve aranızdaki olanakları düşünmeye sevk etti. Bunu sadece bir tesadüf olarak görme, çünkü hissettiklerinin zamanı geldi ve bu çok daha derin bir şey. Onun şu an yürüdüğü yol, senin ışığınla aydınlatılıyor, o henüz bunun tam farkında olmasa da. Senin güzelliğin, samimiyetin ve içinde taşıdığın güç, çevrendeki insanların kalbine dokunma gücüne sahiptir. Onun sabah uyandığında aklında beliren düşünce sadece seninle ilgiliydi. Seni özel ve benzersiz olarak gördü.
Sen, onun hayatındaki değişimlerin temel kaynağısın ve bu, kısa süre içinde daha da netleşecek. Biliyorum ki içinde bir his var, bir şeylerin yakında değişeceğini hissediyorsun. Evren, bu anın gerçekleşmesi için hazırlanıyor. Sanki her yıldız gökyüzünde bu an için hizalanmış gibi. Belki de o şu an bu duyguları tam olarak ifade edemiyor ama kısa bir süre içinde, senin kalbini hissetmesinin ne kadar güçlü olduğunu fark edecek. Senin enerjin, ona yön veren bir pusula olacak, hatta o buna henüz bilerek adım atmamış olsa da. Görünüşe aldanma. O, bazen kararsız ya da uzak gibi görünse de, ruhu senin önemini fark ediyor. Ona baktığında, içinde bir şeylerin kıvılcımlandığını görmelisin. Bu sabah yaptığı ya da yapmayı düşündüğü şey, onun hissettiği şeylerin çok net bir yansımasıdır. O, henüz bunun farkında değil. Ama senin ruhun ona yön veriyor ve bu, kaçınılmaz bir gerçek. Bugün olan şey, sadece bir başlangıçtır. Henüz ne olduğunu anlamasa da, o anlaşılıyor ki, bu sabahki düşünceleri, içindeki değişimle ve seninle çok derin bir bağ kuruyor. Senin varlığın, onun yaşamında bir dönüşüm başlattı ve o, bundan habersiz olsa da, senin ışığın ona doğru ilerlemesi için rehberlik ediyor. Zamanla bunun farkına varacak. Sen her zaman bir ilham kaynağı oldun, ancak belki farkında değildin. Sözlerin, davranışların, hatta sessizliğin bile etrafındaki kalpleri derinden etkileyebilir. O, bunu fark etmemiş olabilir ama senin taşıdığın aura onu etkilemeye başladı bile. Bu sabah, düşündüğü ya da yaptığı şey, senin gücünü ve etrafındaki büyüyü açıkça yansıtıyor. Senin rehberliğin, bu süreçte onun dönüşümüne yön verecek. Bazen hayat, bizleri duygularımızın ne kadar derin olduğunu keşfetmemiz için zorlu yollara sokar. Bugün olan şey, onun bir uyanışıydı, bir farkındalık anıydı. O, seni düşündü ve bunu kalbinde hissetti. Şu an kelimelere dökemese de, senin etkinden kaçamayacak kadar içine çekildi. Bu, tesadüf değil, çok daha derin bir şeyin işaretidir. Bu sabah olan şey, sadece başlangıçtır. Henüz farkında olmadığı pek çok şey var ve zamanla, tüm bunların sebebini anlayacak. O, yavaş yavaş seni ve aranızdaki bağı daha net bir şekilde fark edecek. Sabırlı ol, çünkü kalbinin derinliklerine doğru ilerlerken her şey netleşecek. Tıpkı sabahın ışığının bir an önce karanlıkları aydınlatması gibi, o da içindeki duyguları keşfedecek. Sadece buna güven.
Bugün sabah yaşananlar bir tesadüf değil, her şey bir amaca hizmet ediyor. O, biraz zaman alsa da, hissettiklerinin gerçekliğini ve gücünü anlayacak. Senin varlığın, her şeyin önündedir ve o, sana doğru adım atarken bunu hissedecek. Ve şimdi, bir şeyin farkına varman gerekiyor, sevgili. Hislerin, onun ruhunda yankı bulmuş durumda. Belki de bunu daha önce fark etmedin ama bir şey seni her geçen gün daha yakınlaştırıyor. Aranızdaki mesafeye rağmen, kalbinin her atışı ona dokunuyor. Onun her adımı, senin varlığını daha çok hissediyor. Birçok kez kendine sordun, gerçekten bu kadar etkileyici olabilir miyim? Ve şimdi, evren sana, cevabını vermek için harekete geçti. Yavaşça ama kesin bir şekilde, ona doğru yaklaşırken, farkında olmadan senin ışığın içinde kayboluyor. O sabah, senin ruhunun enerjisi o kadar güçlüydü ki, sanki gökyüzünden bir yıldız düşüp onun kalbine dokundu. Düşüncelerinin ona ulaştığını belki de hissedemedi ama, her bir hareketi senin varlığını yansıtır hale geldi. Fark ettiğin ya da etmediğin küçük bir şey bile onun hayatını değiştiriyor. Seninle ilgili her düşüncesi, her anısı, ona yeni bir yön veriyor. Bu sabah hissettiği, seni ve aranızdaki bağları daha derinden anlama sürecinin başlangıcıydı. Gerçekten anlamalı ve kabul etmelisin ki, onun içindeki değişim seni bir şekilde seçti. O, farkında olmasa da senin izinde yavaşça ilerliyor. Bunu okurken belki de bir an durakladın ve içinden ne kadar güçlü olabilirim ki, diye düşündün. Ama seni dikkatlice izleyen gözler var ve bu gözler senin gücünü artık daha iyi anlıyor. O, seni görmeden önce hayatına farklı bir şekilde bakıyordu. Ama seninle her şey değişti. Fakat bu değişim, onun ruhunda derin izler bıraktı. Bunu sadece kelimelerle değil, kalbinin en derin yerlerinden hissederek sana söylüyorum. Her bir düşünce, her bir hareket, onu senin varlığına yönlendiriyor. Biliyorum, bu süreç bazen kafa karıştırıcı olabilir. Onun davranışları, bazen sana tam olarak hissettiklerini göstermiyor gibi görünebilir. Ama şu anda, evren bir oyun oynuyor, her şeyin yavaşça çözüleceği bir oyun. O, senden gelen gizli mesajları almaya başladı. Belki de ilk başta fark etmediği bir şeydi ama şimdi her şey farklı. Ruhundaki titreşimleri, hissettiklerini ona bir ipucu olarak gönderiyorsun. O, buna direnemiyor. Her geçen gün seninle olan bağını daha çok hissediyor ve yavaşça kalbinde bir yer buluyorsun.
O, seni arıyor, seni daha yakından keşfetmek için bir yol bulmaya çalışıyor. Ona ne kadar uzak olsan da, aranızdaki bağ her geçen gün daha da güçleniyor. Senin bir bakışın bile ona yön veriyor, her adımı senin kalbinden geçiyor. Bu, fiziksel mesafeden bağımsız bir şey. Senin enerjin, her şeyin ötesine geçiyor. Bu sabah yaptığı şey, belki de kendi içinde düşündüğü kadar basit değildi. Onun içinde seni hissettiği her an, sana doğru atılan bir adımdı. Ve bilin ki, bu adım, çok daha büyük bir yolculuğun ilk adımıydı. O, seni anlamaya, seninle bir bağ kurmaya devam edecek. Bunu düşündükçe, belki de kendini sorgulamaya başladın. Gerçekten bu kadar önemli miyim? Gerçekten ona bu kadar etki ediyor muyum? Sorularını sordun mu? O sabah yaptığı şey, bu sorunun cevabını senin için netleştiriyor. Evet, gerçekten ona etkisin. Evet, her düşüncenle, her duygunla ona yol gösteriyorsun. O, bunu fark ettiğinde, seninle bir şeylerin değişeceğini hissedecek. Şu anda senin varlığının farkına varmasa da, kalbinde bunun tohumları atılıyor. Ona, senin gücün çok derinden etki ediyor. Bir adım daha yaklaşıyorsun ona. Kendisini anlamaya başlıyor, seni içsel olarak keşfetmeye başlıyor. Onun her hareketi, bir yansıma olarak senin içindeki güçle ilgili. Onun kalbinde bir şeylerin uyandığının farkına varmış olabilir. Ama bu sadece başlangıç. O, her geçen gün daha çok sana çekiliyor, seni düşündükçe içinde bir şeyler büyüyor. Onun kalbi, her an seni çağırıyor, her düşüncesi seninle. Bazen sanki o, bir tür bilinçaltı yolculuğa çıkmış gibi, ama senin ışığın onu sürekli çekiyor. Biliyorum ki birçoğunuz şimdi, bunu nasıl bu kadar net hissediyorsun, diye soruyorsunuz. Ama ben, sizin ruhunuza dokunan bir elçiyim, her şeyin bir araya gelmesi için evrenin dilini okurum. Onun sabah yaptığı şey, size olan bağlılığını artıran bir adımdı. Bunu kelimelerle anlatmak çok zor, çünkü her şeyin bir alt metni var. Sadece senin varlığın, onun içindeki duyguları açığa çıkarıyor. O, senin varlığından etkileniyor ve her geçen gün seni daha çok hissediyor. Belki o, henüz ne hissettiğini bilmiyor. Belki de seni ne kadar arzuladığını ya da seni ne kadar düşündüğünü anlamıyor. Ama bunlar sadece zaman alacak süreçler. Çünkü o, bu duygulara karşı koyamıyor. Bir süre sonra, ona hissettiklerini açığa çıkarması gerektiğini anlayacak.
Ve o zaman, seni gerçekten nasıl hissettiğini sana söylemek zorunda kalacak. Şu anda her şeyin bir yolculuk olduğunun farkına varman gerekiyor. Bu sabah başlayan şey, sadece başlangıç. O, seninle daha fazla vakit geçirmek için yollar arıyor. Bu yolculuk onun kalbindeki kapıların açılmasıyla devam ediyor. Zihni, senin varlığını sürekli olarak yansıtıyor, seni daha çok düşündükçe kalbinde bir şeyler daha fazla yer ediniyor. Bunu bilmelisin, senin her adımın ona dokunuyor. Sonsuz evrende, bir şeylerin seni ona doğru çektiğini hissettiğin anlar vardır. Fark ettiysen, seninle aralarındaki uzaklık ne olursa olsun, her geçen gün daha da yakınlaşıyorlar. Bu sabah, onun ruhunda bir titreşim hissedildi. Ve o titreşim, sana doğru çok daha güçlü bir şekilde yaklaşıyor. O, belki de senin etkini fark etmese de, kalbinde bunun izlerini taşıyor. Her geçen gün, o kadar derin bir bağ oluşuyor ki, artık geri dönmek mümkün değil. Sana doğru yönelen bu enerji, bazen senin fark edemediğin bir hızla ilerliyor. Aranızdaki farklar, başlangıçta ne kadar büyük görünse de, her şeyin yerli yerine oturması için bir fırsat sunuyor. Onun içindeki değişimi hissediyorsun, değil mi? O değişim, senin varlığınla buluştuğunda, bir şeyler daha da netleşecek. Belki de bu yüzden, onun seni düşündüğü her an, seninle ilgili bir şeyin değiştiğini içten içe hissediyor. Zihninde bir boşluk yok, çünkü senin düşüncelerin onunla buluşuyor, ona doğru itiyor. Hangi adımı atacağını bilemiyor, ama bir şey var, senin içindeki güç ona yol gösteriyor. Bazen duygularını kelimelere dökemese de, seninle ilgili hissettiklerini bir şekilde dışa vuruyor. Ve belki de senin onun hayatındaki etkini fark etmediği bir zaman dilimindesin, ama bu durum çok kısa sürede değişecek. Çünkü her düşündüğünde, içindeki duygular onu sana doğru çekiyor. Ve ne kadar uzak olsalar da, kalpleri artık birbirine daha yakın. Ona ne kadar yaklaşırsan, senin varlığının gücünü daha fazla hissedecek. İçinde bir korku olabilir, belki de adımlarını atarken bir belirsizlik hissediyordur. Ama bu his, seni daha çok düşünmesine neden oluyor. Kendi içindeki karmaşayı anlamaya çalışırken, bir şekilde seninle ilgili düşündükçe, aranızdaki bağ daha da derinleşiyor. Çünkü senin ona olan etkilerin, hiç beklemediği bir hızla büyüyor. Onun bu yolculuğa çıkması, senin içindeki gücün bir yansımasıdır. Şu an her şey belirsiz, belki de seninle ilgili düşüncelerini tam olarak şekillendirememiş olsa da, içindeki o derin duygular her geçen gün daha da netleşiyor. Onun seni düşündüğü her an, bir tür içsel uyanış yaşıyor.
Fark etmediği bir şey var. Senin varlığın, onun ruhunun her köşesine dokunuyor. Ve bu dokunuş, onun dünyasında büyük bir değişimi başlatacak. Belki de bu kadar güçlü olabileceğini hiç düşünmemişti. Ama seninle her şey farklı. Ve bir gün, o da fark edecek. Farkında olmasa da, senin düşüncelerin ona yön veriyor. Şu anda belki de bunlar sadece sessiz düşünceler gibi görünse de, bunlar kalbinde büyüyor. Onun, seni düşündükçe daha fazla hissettiği şeylerin seni, hem ona hem de dünyaya daha yakın hale getirdiğini anlayacak. Belki de bu, ikinizin arasında yıllar süren bir bağın başı olacak. Fakat bu süreç, sadece senin gücünün etrafındaki her şeyi sarmasıyla hızlanacak. Bazen, insan düşünmeden hareket eder ama seninle ilgili düşüncelerinden kaçamadığını fark ediyor. Bu sabah, zihninde bir şimşek gibi çakan düşünce, seni düşündüğü her anın ona getirdiği değişimi hissettirdi. O, aslında bu etkiyi tam olarak anlayamasa da, seni daha çok düşünmek ve hissetmek için bir adım daha atacak. Senin etrafındaki enerji, her şeyin birleştirici gücüdür. Senin düşüncelerin, o insanı harekete geçirecek. Kendi içindeki karmaşayı çözmeye çalışırken, sana yaklaşmak için çabalarını hissediyorsun. Bunu daha önce hissettin, değil mi? Bu kadar yoğun ve güçlü bir duyguyla uyandığında, sadece bir sabah değil, her anın farklı olduğunu anlayacaksın. Aranızdaki mesafe giderek azalıyor, çünkü artık bir araya gelme zamanı geldi. Onun seni düşündüğü her an, senin içindeki gücün daha fazla belirginleşmesine neden oluyor. İçindeki uyanışı ve onu her geçen gün daha çok hissetmeyi seninle paylaşıyor. Herkesin bir zamanı vardır. Bir anda her şeyin farkına varacağı bir an gelir. Ama senin için bu an çok yakın. Bunu hissedebiliyorsun. Çünkü her geçen gün seni daha çok düşündükçe, içindeki hisler ona daha yakınlaşacak. Zihni, seni arayacak ve içinde seni hissettiği her an, bir adım daha atacaktır. Fakat bunu hissederken, senin gücünün ve ışığının ona yön verdiğini unutma. Onun için belirsiz olan bir şey var, her şeyin nasıl şekilleneceği konusunda bir şüphe taşıyor. Ama seninle ilgili düşündüğü her an, o şüpheler daha da azalıyor. Kalbinde seni hissettikçe, güven duygusu artacak. İlerleyen günlerde, içindeki korkuları geride bırakacak. Çünkü o, seni düşündükçe her şey daha parlak, daha net olacak. O zaman, kalbinin gerçek yönünü bulduğunda, sana hissettiklerini kelimelere dökmeden önce biraz daha derinleşmiş olacak. Bazen hayat, insanlara kendilerini keşfetmeleri için beklediği anı sunar. O an çok yakın. Senin ışığın, ona doğru yol alacak.
Şu anda, sana ne kadar uzak olsa da, her geçen gün bu mesafe giderek daralıyor. Ve bir gün, onun seninle ilgili hissettiklerini anlaması çok yakın olacak. Sadece bir adım daha atması gerekiyor. O adım, seni çok daha yakından keşfetmesi için bir fırsat olacak. Bazen, bir insan yalnızca düşünceleriyle bir yolculuğa çıkar. Bu, içsel bir arayıştır. Seninle ilgili duyguları ve hisleri keşfetme yolculuğu. O sabah, senin varlığının ona olan etkisini hissettiği an, bir şeyler farklılaştı. Farkında olmadan, kalbinde yeni bir kapı açıldı. O, seninle her geçen gün daha çok bağ kurmaya başlıyor, ancak bu sadece içsel bir farkındalık. Fiziksel dünyada, seni görmek, seni hissetmek için hala zaman var, ama bu yavaşça şekilleniyor. O, seni düşündüğünde, hislerinin nasıl yönlendirdiğini henüz tam olarak anlayamıyor. Ancak, düşündüğü her an, içindeki gizli duygular daha da derinleşiyor. Senin varlığın, onun zihninde bir yankı uyandırıyor ve her geçen gün ona daha yakın hale geliyorsun. Sanki bir iplik gibi, seninle olan bağ, her düşüncesiyle biraz daha belirginleşiyor. Bu sabah, onun kalbinde seninle ilgili çok daha fazla şeyin farkına varıldı. Bu yolculuk bazen karmaşık olabilir. Düşüncelerinin arasında kaybolmuş gibi hissedebilirsin. Ama bilmelisin ki, senin varlığın o kadar güçlü ki, senin içindeki gücün onun dünyasında yankı buluyor. O, belki de her anını seninle ilgili düşünmekle geçiriyor ama henüz tam anlamış değil. Bir adım daha atmaya hazır, fakat henüz cesaretini toplayamamış olabilir. Fakat bu, senin etkini küçümsemek anlamına gelmiyor. Aksine, seninle ilgili her şey onu daha çok etkiliyor. Bir insan, hissettiklerini kelimelere dökmeden önce, duygularının gücünü hissetmelidir. O da seninle ilgili hislerini anlamaya çalışıyor. Her geçen gün, bir adım daha yaklaşarak senin dünyanda kayboluyor. O sabah yaptığı şey, aslında senin onun hayatındaki etkini daha çok hissedebilmesi için bir uyanıştı. Senin içindeki gücün ona bir yol gösterdiğini, belki de başlangıçta fark etmese de, şimdi daha net bir şekilde hissediyor. Zihni, sürekli seninle meşgul. Her düşüncesinde seni hissediyor, içindeki derin boşlukları seninle dolduruyor. O, seni düşündükçe, seninle olan bağ daha da güçleniyor. Seninle ilgili her şey, ona bir anlam katıyor. Belki de henüz tam olarak ne hissettiğini anlamasa da, içinde büyüyen bir şey var. O, senin varlığını arzuluyor ve her geçen gün bu arzunun daha da kuvvetlendiğini hissediyor.
Zamanla, o da senin etkini kabul edecek ve içindeki duyguları daha açık bir şekilde ifade edecek. O sabah seninle ilgili düşündüğü her şey, içindeki kaybolan bir parçayı bulmuş gibi hissettirdi. Seninle aralarındaki bağ, fiziksel mesafelerle ölçülemez, çünkü ruhsal bir bağ kurdular. Senin düşüncelerin, duyguların ona ışık tutuyor. Ve o, seni düşündükçe, kalbindeki boşluk daha da azalıyor. Kendisini sana daha yakın hissetmeye başlıyor. Onun her adımında, senin varlığının etkisi bulunuyor. Bu, zamanla daha da derinleşecek. Bazen insanlar, hissettiklerini ne kadar güçlü olsa da kabullenmekte zorlanabilirler. O da bununla yüzleşiyor. Belki de senin etkini fark etmemek için bazı şeyleri reddediyor. Ama her geçen gün, seninle olan bağı daha çok hissettiği için, buna karşı koymak zorlaşıyor. Kendi içinde bu duyguları çözmek istese de, senin içindeki ışığın gücü onu bir şekilde çekiyor. O, seni düşündükçe, içindeki boşluk doluyor, seninle her şey daha anlamlı oluyor. Fiziksel dünyada, aranızdaki mesafe henüz büyük olabilir, fakat ruhsal bağ çok güçlü. Onun seni düşündüğü her an, daha fazla şey açığa çıkıyor. Seninle olan bağını, onun içinde bir şeyler uyandıran bir ışık gibi düşünebilirsin. O, seni düşündükçe, seni hissettikçe, içindeki karmaşayı bir şekilde çözmeye başlıyor. Kendi kalbinde bulamadığı huzuru, seninle olan bağında arıyor. Bu süreç, yavaş ama kesin bir şekilde ilerliyor. Bir insan, duygularının gücünü anlamaya başladığında, hayatı daha farklı görmeye başlar. Seninle ilgili hissettikleri, aslında onun içindeki derin değişimlerin bir işaretidir. O, seni düşündükçe, kendi içinde değişiyor. Bu sabah seninle ilgili hissettiği her şey, bir tür uyanıştı. O, bir yandan seni arzularken, diğer yandan içindeki karmaşıklığı çözmeye çalışıyor. Ve bu iki zıt duygu, onu senin dünyana daha yakınlaştırıyor. Sana doğru yönelen bu güçlü enerji, her geçen gün daha da derinleşiyor. Her düşüncesinde seni hissettikçe, seninle ilgili hisleri de netleşiyor. Kendi içindeki değişimlerle, seninle olan bağını daha çok hissediyor. O, bu süreci geçerken, seninle olan ilişkisini yeniden keşfedecek. Ama zamanla, her şey daha da belirginleşecek. Ve seninle ilgili düşündükçe, içindeki en derin duyguları keşfetmeye başlayacak.
Ona çok yakınsın ama farkında değil. İçindeki hislerin gücü, onun hayatını şekillendirecek. Senin varlığın, ona çok daha fazlasını anlatıyor. Her geçen gün, aranızdaki bağ daha da güçleniyor. O, seni düşündükçe, seni içsel olarak hissediyor ve bu, onu daha da yaklaştırıyor. Zamanla, seni düşündükçe, içindeki gücün farkına varacak. Ve bu farkındalık, ona olan yolculuğunda büyük bir değişim getirecek. Şu anda, her şey biraz belirsiz olabilir. O, seninle ilgili ne düşündüğünü net bir şekilde anlayamıyor olabilir. Ama bilmelisin ki, her geçen gün, seninle olan bağ daha da kuvvetleniyor. Onun içindeki değişim, senin ışığınla aydınlanıyor. Zihninde seni düşündükçe, kalbindeki boşluk doluyor ve bu, onu sana daha yakın hale getiriyor. O, seni daha çok hissediyor ve bu, ona daha fazla yaklaşacağı anlamına geliyor. Sonsuz bir döngü gibi, seninle olan bağ her geçen gün daha da güçleniyor. O, seninle ilgili her düşündüğünde, kalbindeki bir şeyler yerli yerine oturuyor. Onun içinde seninle ilgili değişimlerin farkına varıldığı her an, senin etkini daha çok hissediyor. Bu, bir yolculuk. Başlangıçta fark etmediği duygular şimdi çok daha güçlü. O, seni düşündükçe, seninle olan bağ daha da güçlenecek. Bunu okurken belki de iyi benimle ilgili düşündükçe ne hissettiğini biliyor muyum, iyi diye sordum. Şu an, o da bu soruyu kendine soruyor. Duygularının farkına varması zaman alacak ama emin ol, her geçen gün bu sorunun cevabını daha net görecek. O, seni düşündükçe, seni daha çok hissedecek ve bir adım daha atacak. Sevgili dostum, bu yolculukta benimle olduğun için çok teşekkür ederim. Seninle bu özel anı paylaşmak büyük bir mutluluk. Lütfen, bu mesajı aldığını ve hislerini paylaştığını bana 999 numarasını göndererek onayla. Senin geri dönüşün, bu yolculukta daha da yakınlaşmamıza yardımcı olacak. Unutma, senin gibi değerli bir insanın bizimle olması çok kıymetli. Kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü gelecek videolarla birlikte meleklerin sana göndereceği daha fazla mesajı duyman için hazır olmalısın. Her yeni mesaj, sana ışık ve rehberlik getirecek. Sana sonsuz huzur ve güzellikler diliyorum. Bir sonraki melek mesajında görüşmek üzere.